Minecraft ama bu renkten çıkamam. Ve rengimiz sarı. Evet, herkes birbirine girmeye başladı bile. O et düştü lan. Aha, bir takım elenmiş bile. <laughs> Oha, bütün herkes burada şu an. Tamam, ben hiç riskli oynamayacağım şu anlık. Aa, teşekkür ederim. O tamam. Tamam. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir yerlerden bana item geldi. Ben de Allah Allah, nereden geldi ya? Onu bunu boş ver. Bana ok atıyorlar şu anda. Şu an her yerden ok atıyorlar bize. Çok garip. Dur, kendime bir elmas balta yapacağım. Elmasım varmış. Bir de tekne yapayım. Ah, savurma çubuğuyla vursam aslında uçurabilirim de. Aha aha, öldü biri. Savurma çubuğuyla vurdum. Lütfen beni göndersin. Bu el beni göndersin lütfen. Aa, yine beni göndermedi. Tamam hadi lootla lootla, güveniyorum sana. Ver abi bize item, ver item. Oo, göğüslük, çok iyisin. Şunu öldürsem rengi açılacak aslında şu. Aa, öldürdüm. <laughs> Al al al, lootlarını al, her şeyini al, her şeyini al, her şeyini. Alanlar birazdan açılacak o, bu biraz sorun işte. Yes! Oha! Son saniye birini daha öldürdüm. Öldü. Canım yok, hayır. Öldü bu da. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Totemi patladı. Abi ikinci totemi çıkardı, oha. Yes!